Plant alacağım, korur musunuz?
Soruyorum.
İyi korudunuz.
Pardon.
<laughs> Geldim. Oğlum lan Reis geliyor kanka. İmdat, kurtarın beni. Kanka bu bot. Ya.
Seni kaldırabilecek misin?
Oy, yedik bıçağı. Hayda.
<laughs> Kanka çizdiler. <laughs>
Olan araba değil çocuğun için oldu.
Doğru doğru, hak verdim sana. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoyla hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Bugün Phantom mı güçlü Vandal mı mücadelesi yapıyoruz arkadaşlar. Aynı harita, aynı takım, aynı hero'lar. Sadece bir takım başından sonuna Vandal alacak. Sadece bir takım başından sonuna Phantom alacak. Liglerimiz elmas ve yücelik. Bütün takım elmas ve yücelikten oluşuyor. Valor, oyunun Valorant'ın kendi takım dengeleme sistemiyle arkadaşlar takımları dengeledik. İyi seyirler diliyorum. Haydi videoya geçelim dostlar. Ben C'deyim. Double, double door gelebilir.
Sky arkaya aldı.
Hala ses var.
Timing yedim ya.
yüz dokuz birinci son.
A mı giriyor? Bana gelen var. Bana geliyorlar.
C. C, C.
Son otuz saniye.
İkisi de mi?
Evet.
Düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Spike bizde. Yok ya, kuramadım.
Let's go! Helal takım! Benim Phantom kafa vurmuyor. Onu çözebilen var mı ya? C long var.
A yok yok. A yok, gelme gelme. A yok gelme. Açılıyorum A'dan arkalarına.
İmdat! Eyvallah eyvallah. Uzak mesafe fight'ını alabilirler.
Long'da bir de M K var. M K var.
Yok, alamıyorlar.
Oy.
Gel gel, pushlayacağız pushlayacağız. Koş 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 koş.
Bir can, bir can.
Tek tek.
Canaz. Canaz abi.
Hadi be, bombayı öl.
Raze'in ne? Helal.
Helal.
Ay.
<laughs>
Tam yazı. Kavga etmeye başlarlar bak, ben sana söyleyeyim.
Bence yo yo kavga
Bir alsak.
İlkay'ı biz bana vermen lazım ya.
kavga kavga edemezler. İlkay var orada. Hepsini hepsini <laughs> ay ayar şey yapar. Oğlum acaba adamlar adamlar mı taktik yapamıyor? Ben anlamadım ki. Bir pushlamayı deneyelim mi?
Yok onlar sanırım.
Bir ittirelim. Ben de C'den açılıyorum.
doksan üç.
Aa otuz beş. Sova çok low.
Hayda.
Sova çok low.
A'da düştü.
Sova'yı da vurdum.
Bir düş.
Atsan aslında ki.
Hadi
Körüm.
Ayakta kalan son oyun.
Vurdu beni.
Üf, bu ne be?
Tek tabanca.
Çok basit. Ne?
Yedik bıçağı.
Hayda.
<laughs> Kanka çizdiler.
Harbi ne oldu öyle ya?
Ben de çizeceğim.
<laughs> Bıçak borcumuz var arkadaşlar. Bıçak borcumuz var.
B'ye girdiler ya.
B iki.
B plant alıyor.
Abi, ne yaptın öyle?
Bir tane üstte var. Dikkat et. Abi gel can vereyim.
Sky Hill var mı? Eyvallah.
Ultin var abi. Şuraya.
Oh fuck.
Aa, backside'miş lan.
Aa. otuz beş birim. on beş.
Oh fuck.
Bir düşman kaldı.
Oğlum nasıl?
Nice abi, eline sağlık.
Spike ortada düştü.
<laughs> Nasıl lan?
<laughs>
Hakka ne bileyim amına koyayım, çıkıyorlar kasa.
Nasıl? Ee, long da var, C long da var. Double cross gel Sky bir iki üç.
yüz yirmi yedi Reis.
Ayakta kalan son oyun.
Aa.
Oh.
Vurdular lan.
Spike yerleştirildi.
Çok yaşa ya.
<laughs> Koşarak vuruyor.
Bütün hepsini koyacak.
Burada bir şey seziyorum.
<laughs> Can süpersin.
Abi Phantom atar mısın?
Bunu mu? Bana afet verin lan. Ha, protokol değil. Tamam, okey.
Afet benim. Sesim gitti ya.
Pro... Oğlum sesine ne oldu lan?
<laughs> Ergenliğe girdi bak tam şu an.
Oğlum ço ço çocuk bir, bir anda ergenliğe girdi. <laughs> Nerede lan bunlar?
A koştular hepsi. Mid'deki de döndü A'ya.
Biri sol yakın sanki ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de iki kişi var. İki kişi var abi, dikkat. Alırı mı?
Aa, yüz yirmi üç yemiş o da.
İyi abi N T. Helal N T.
Aga be. Arkadaşlar şimdi bir C-Long kapışması istiyorum Phantom'larla. Bak uzak mesafe fight'ları her türlü kaybediyoruz. Bunu e, çok net anladım, tamam mı? E, o yüzden bir C-Long'da bunu tekrar bir denemek istiyorum. Acaba kazanabilecek miyiz diye. E, triple cross çıkalım, tamam mı? Ben direkt C'yi atıyorum altımıza. Hep beraber pikleyelim. Can duvar atma kanka. Duvarını şey harca. Sakin ol. Heyecan yapma. <laughs>
C'nin side'e girerken de atabilirsin.
Ya kafadan yiyeceğiz yani.
Güzel. Kim yedi lan? Can yedi kafasını.
Kurdum var.
Smoke'ları düşüyorum.
Yedim.
Paraladı. Isır onu. Helal.
Abi pardon.
Vurdum.
Action deneyeyim mi ya bir tane?
Dene. Helal.
Oo.
Kır duvarı. Helal. Plant alacağım. Korur musunuz?
Soruyorum.
İyi korudunuz. <laughs>
Pardon. Ben tam sana bakarken şey çıktı oradan ya.
Bilmiyorum tavuklu pilav. Sana güvenmiştim. Bana abi seni koruyorum demiştin.
Bir daha alma verme. Ne diyeyim yani?
<laughs> Şaka yapıyorum, dur. Gelin yine C'ye gidelim mi? Ya da fake'li make'li mi oynasak? Bunlara bir akı... Aa gelin lan, double door pushlayalım bu sefer de. Oğlum bizi en iyi yakındayız.
Çok sıkıştıysa birine geldi.
Yo yo en iyi yakındayız bak. Aldık orayı.
Kurdum var.
Koş koş. Vurdum onu.
Allah window. <laughs>
İçerisi boş. Plant alıyorum. Cover.
Bir flank geliyor, midden geliyor.
C T var.
Double door geçti biri. Sağ evet. Ne?
Ultisi var, kaldıracak.
Ayakta kalan son oyun.
Ay.
O nasıl gitmedi ya?
Belong iki double door.
C T.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Long.
Aa vuramadım.
Lan alsana. Niye almıyorsun oğlum roundu?
Kanka alamadım.
N T.
Niye almıyorsun roundu diyor.
Çok iyiydi ya.
Sanki bilerek mi almadım kanka?
Abi bilerek almadın oğlum bayağı. üç kişi vurdun, dördü de vursana.
<laughs> Helal.
Koşa koşa be. Sky can alabilir miyim?
Smoke'ları atıyorum.
Yukarısı var.
Öldüm.
Öldü.
Sky can atabilir misin?
Kura, kur kur sova kur sova kur.
Tamam, beni bir salın.
Arka.
Arka var, arka var.
Long tarafı.
Abi körlüyorum.
Vurdum onu.
Helal.
Abi smoke var ister. Nice.
Helal.
Çok iyi.
Ellerinize sağlık. Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim. Bence şey daha iyi ya. Phantom daha iyi ya. Ben zaten ben zaten Phantom'cıyım da.
Değil abi, Vandal.
Bundan sonra Phantom oynamaya karar verdim.
Abi Vin Diesel'in yani Dominic Toretto'nun bir sözü vardır.
Bu arada ben, aynen.
Önemli olan araba değil, sürücünün kim olduğu.
Doğru doğru, hak verdim sana. Başla başla bunu söyle. Hatta girişte bunu söyleyeceğim.
Aile.
<laughs> Aile her şeydir, Elvat'la da devam ederim.
Oh var ya, ucundan kurtuldum.
Burada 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 reis.
Hayır.
Vurdum. Plant alıyorum. Arka gelebilir. Aa
Arka.
Long geldi.
vuramadım lan. Aga be. Oğlum o Sage'i nasıl vuramam ya? Hıza atıyorum. Long'dan drone'la çıkalım.
Yakın geldi.
Uçtu la.
Seni kaldırabilecek misin?
Helal. Gir A'ya, gir A'ya. Oğlum ödüm koptu lan, ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nerede?
O da long long.
elli dokuz vurdum, öldü büyük ihtimal.
Bravo.
<laughs>
Raze ittiriyor arkadan.
Heal var mı? Heal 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 heal.
Bravo.
Gel abi, abi bana gel abi.
Bekle, geliyorum. Geldim. Oğlum lan Reis geliyor kanka. İmdat, kurtarın beni. Kanka bu bot. Ya. <laughs>
<laughs> Abi.
Kanka. Helal.
Elinize sağlık beyler.
Oğlum beni beni ölüme terk ettiniz. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ben çekerken gerçekten çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.